Selamun aleyküm. Yine ben. FNAF çekeceğiz bugün. Gece bir çaya bisküvi bandırmaktan daha kolay. Yani bu video beş dakika altı dakika falan olur büyük ihtimal. Kolay olacak ama ben bunu ikinci gece, üçüncü gece falan diye devam ettiririz. Başlayalım bakalım. Dediğim gibi birinci gece çok kolay. Yani üç A M'den sonra hareketleniyor animatronikler. Şimdi iki saat konuşacak. İşte bizim robotlar burada. Bir de burada Foxy var. Bu video birazcık durgun olacak. Ama işte <laughs> animatronikler üçüncü dördüncü geceden sonra, hani üçüncü geceden sonra içimizden geçmeye başlayacak. Yani birinci geceyi geçemeyen oynamazsın bu oyunu ya. Valla. Çaya bandırmaktan daha, çaya bisküvi bandırmaktan daha kolay. Ama işte onda bir zorluğu var. Bisküvi kırılıyor. <laughs> Ama bunda zorluk yok, merak etmeyin birinci gecede. İlk şu en soldaki Bonnie Reis. İşte soldaki Bonnie Reis ilk hareket eden <laughs> kardeşimiz sağ olsun. Bizi çok seviyor. Lan şarj bitiyor. <laughs> Size gösterim diye bla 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 dedi. seksen sekiz kullanım bir, seksen sekiz bölü bir, seksen sekiz, tamam daha iyiyiz iyiyiz. Şarj çok hızlı bitiyor ya. Baksana hiçbir şey yapmam daha seksen yedi oldu. Su gibi gidiyor. Şu an bakmıyorum bile kameraya çünkü üçüncü üç A M'den sonra gelmeye başlıyorlar. E ne yapacağız? Bekleyecek miyiz böyle?
Çok sıkıldım. Çok klasik. Çok çok klasik. Acayip klasik. Çok klasik. Çok klasik. Acayip klasik. Ya birinci oyundan başlayayım dedim. iki, üç. Yaparım, dört yapmam. Belki de yaparım da sizin için. dört çok korkunç. Fox zaten daha ilk gece hareketlenmiyor. Dayımız da maşallah ne konuştu be. Nazar değmesin.
Oluyor arkadaşlar. Bir ruj süreceğim. Makyaj malzemelerimde de saklıyorum.
Hı. Bu adam sustu, şimdi başlayacak işte olaylar.
Ama her zaman zor olacaktır bu işlem.
Daha gece bir, night bir.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yirmi dört saat boyunca eşimle birlikte altı hatta daha az bile olabilir.
Abi de o nasıl pis su çıkıyordu oradan?
Bu mini evimizde yaşayacağız.
Bakalım bakalım Bonnie Reis duruyor. Zaten Foxy hiç çıkmıyor. Freddy'yi seviyorum çünkü Freddy
Çünkü etrafta kimse yok. Ayrıca sürece zaten sorun olmayacak.
en son hareketleniyor. Üçüncü, dördüncü gecede ya da ikinci gecede.
Bu gördüğünüz alan içerisinde nasıl yaşadığımızı size göstermek. Bu hayatın en önemli aşamalarından bir tanesi yatağı koltuğa dönüştürmek.
İki de takılı kaldı bu da. <laughs> Gitmiyor.
Sí, es verdad. Exacto. Arabada yaşamak tabii ki kolay değil. Böyle bir yatağı yapmak için bile beş on dakikanız gidiyor her sabah. Ama yanında dediği gibi her gün yapmıyoruz. Yani bazen mesela dışarıda çok vakit geçireceğimiz ya da işte
Biraz aha hareketlendiler vallahi. Tam kapatıyordum. Sessiz bir video olacak dedim.
bırakıyorum aslında. Sonunda işin masa kısmına geçebildik.
Aha her ikisi de çıktı.
Uzun bir çubuğu var onun. Burada fazla yerimiz olmadığı için spor çantam ve duş için kullandığımız ürünler var.
Tamam, Chica burada. Bonnie nerede? Bonnie burada yok.
Masanın hemen altında kalıyor.
Burada yok. Tam Chica burada. Bonnie nerede ya?
İşin kahvaltı kısmını da ben halledeceğim şimdi. Yemek yapmak için
Aha Bonnie de burada herhalde. Gölgesini görüyorum.
işimizi görüyor. Çünkü bunun sayesinde her türlü yemeği yapabiliyoruz. Tek sorun evdeki gibi birkaç tane gözü yok. Tek bir ocak sonuçta. Şu şekilde yuvasını oturtmak gerekiyor.
Aynen Bonnie burada.
Bunu da tabii ki unutmayın.
Chica burada.
Aksi takdirde çalıştıramazsınız. Şöyle. Bu kadar.
Açıyoruz böyle. Çevresine yerleştiriyoruz. Bu şekilde rüzgardan koruyor ve ateşi
Freddy Reis duruyor zaten yerinde.
Bütün mutfak malzemesi.
Chica burada. Bonnie kankamız da burada.
Bir tane tabağımızı çıkaralım.
Bu işin şarjı yemeyek.
Bıçak lazım bana. Kahvaltı için.
Daha üç A M.
Şurada bir tane buldum. Ekmeğimizi de çıkaralım.
Ama Bonnie de yakınlaşmış.
Bir şeyler düşmeden yalnız. Başka ne gerekiyor şu an unuttum biliyor musunuz?
Aa.
Her neyse.
O zaman buradaki Chica.
Aklımıza gelir birazdan. Ya şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız ya?
Burada hiçbir şey yok ya da.
Bu kahvaltıyı burada yapmak gerçekten çok keyifli olacak. Bir dolabımızı açalım.
Chica nerede o zaman?
Buradan da çıkarmamız gereken şeyler var. İki yumurta bana, iki yumurta İyonel'e. Başka ne gerekiyor acaba? Birazcık salatalık. Peynirimiz var burada açılmış. Onu da alalım. İspanya'da peynirler bu şekilde.
Gerildim lan.
Sanırım inek sütü kullanıyorlar.
Videoya başlarken böyle olacağını zannetmiyordum.
Bunun keçi sütü olanı var. Bu kadar çeşit İspanya'da maalesef. Bu tarz peynirleri bulmak gerçekten çok zor.
Mete, ben balkona çıkıyorum. Eğer çıkıyorsan oturak.
Yani bizim Türkiye'deki peynirlere en benzeyen buydu. O yüzden bunu alıyoruz.
Yarım saat otuz kadar ezan okunana kadar.
Domatessiz kahvaltı olmaz tabii ki. Şuradan bir tane domates çıkaralım.
Um,
Aslında tortillamız da var. Bu İspanya'nın tipik yiyeceklerinden bir tanesidir arkadaşlar.
tamam Bonnie burada. Da.
Patatesli, soğanlı ve yumurtalı yapılıyor. Hazır şekilde satılıyor böyle.
Chica nerede?
Bu avokado istemiyorum.
Burada Chica var mı ya? Anlayamadım gitti.
Çünkü zaten yumurta yapacağız. O yüzden gerek yok. Yerine yerleştirelim ve sanırım bu kadar.
Aha ses geldi vallahi.
Ay, İyoner çiğ ıspanak, ıspanak değil yalnız, bu ne ıspanağı ya. Çiğ pırasa yemeyi de çok seviyor. O yüzden onun için bir tane de böyle ıspanak çıkaralım. Tamamdır. Dolapta işimiz bitti galiba. Artık işin pişirme kısmına geçebiliriz.
Ben bir sol kapıyı kapatayım.
En zor saklanan şey tava. Çünkü o kadar büyük ki çıkarırken biraz zorlanıyoruz bazen. Tek tek bazı şeyleri böyle dışa almamız gerekiyor. Yoksa tavaya ulaşmak zor. Kapağımızı da alalım.
Bonnie burada.
Atalım.
Lan Chica nerede? O Aha tamam.
Evde hazır Önce bir yağımızı
Geldi bizim aptal. Şurada arkadaşlar sağda gölgesini gördüm.
O yüzden ben bir şöyle açayım. Zaten çok yandığı gibi.
Selamünaleyküm.
Tersamizi Yumurta ağımızı alalım.
Sağda bir sıkıntı yok.
Comas huevo. Normal, normal.
Aha. Oo, sollu lan.
Huevo Nasıl istiyorsa öyle yapacağız bunu yumurtayı.
Kapat kapıyı.
Ateşimizi yakıyoruz ve başlıyoruz. Yanıyor mu bu?
Sola geldi Şerro.
Bu arada bu ocağın en sevdiğim özelliği yemeği çok çabuk pişiriyor. O yüzden tek göz bile olsa hemen piştiği için iki yemeği pişirmeye daha çabuk sıra geliyor.
Aha orada.
O çok güzel.
Git lan. Sağda kimse yok. Buradan da gittiler.
Yumurtamız pişerken malzemeleri
Tamam ya, geçtik geçtik bu bölümü. Şu an ilk kap iki kapıyı da kapatsam bile sıkıntı olmayacak.
Avokadomuz kalmış. O yüzden yiyememiştik. Kedi mi var?
Yeni veliler geldi. Yemek zamanında.
Ya yine mi buradasın ya? İlla kapıyı mı kapatak üstüne arkadaş? Bir saat. Uy, onun avradını. Chica gelmiş, haberimiz yok.
Biraz önce bir ellerimi yıkayacağım ben. Madem bilgisayara falan dokunduk, tekrar elimizi yıkayalım. Önce bir yağımızı saklayalım. Burada kalmış.
Bonnie manyağı orada. Chica burada ağzını açmış bekliyor. Şu an her iki tarafı da kapatsak bile
Görüyor. İdare ediyoruz. Sonuçta bu kadar
yeneriz. Aynen.
lavabo olması zor.
Gerildim ya harbi. Birinci gecede bile şarjımız anca yetti. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu keseyim. İkinci geceye diğer videoda başlarız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı unutmayın ha.
Bilmiyorum ama şu an